Mesela işlemi böyle muayene odasında yapmadık.
Evet, ameliyatla yaptık çünkü korkuyorum.
En basitinden. Ameliyatla yaptık. Evet.
Evet. Cesaretim yoktu. Buraya geldim. Sakarya'da sanırım zaten tek narkozla işlem yapan klinik.
Evet.
Zor buldum. Gayet memnun kaldım. Korktuğum gibi de değilmiş zaten. Rahat bir şekilde oldu bütün işlem.
Tamam. Peki işlemlerden sonra şimdi çok sayıda iş yapıldı size. Dolgu yapıldı, kanal yapıldı, implant yapıldı, anestezi altında yapıldı.
Evet, evet. Evet.
Bunlar genel anestezi size uyutarak yaptık.
Evet, evet, evet.
Sonrasında atıyorum bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün sonra sizi böyle rahatsız eden ağrılar, sızılar, dayanılmayacak şeyler oldu mu?
Hayır, ben herhangi bir ağrı, hayır, herhangi bir ağrı hissetmedim.
Hiçbir ağrınız olmadı.
Zaten normalde bu işlemler için birçok kez gelip gitmem gerekiyordu.
Evet.
Ama burada narkozla, evet, tek seferde hallettik.
Tek seferde hallettik.
Daha sonrasında da öyle bir ağrım yoktu. Daha öncesi işlem yapılmadan önce daha ciddi ağrılar çekiyordum. Ben gayet memnunum. Korkulacak bir şey de yokmuş. Bugün de seve seve geldim zaten.
Tamam, bugün zaten uyutmayacağız sizi.
<chuckles> Evet.
Burada konuşarak işlem yapacağız.
<chuckles>
Koltuğa oturdunuz, gergin misiniz peki?
Yok, gayet rahatım.
Rahatsınız, artık alıştınız bize.
Evet, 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 evet.
İyi, biz de size alıştık.
Tabii hepinizin etkisi gayet güzel oldu.
<laughs>
Yani ben çok memnun kaldım. Pişman olmadım geldiğime. Zaten benim biliyorsunuz zaten size ne kadar korktuğumu.
Evet.
Memnun kalmamış olsaydım bir daha da gelmezdim zaten. Büyük ihtimalle geçici dişle geziyor olurdum. <chuckles>
Evet, bize ertesi gün geçici bir diş yaptık.
Evet.
Bu da çok şaşırılan bir şey oluyor şu son dönemlerde.
Evet, normalde.
Buna ben de şaşırıyorum tabii. Çok sayıda eğitim vermeme rağmen hala daha hekim arkadaşlardan bile hocam öyle şey olur mu diye dönüş alınca ben de şaşırıyorum.
Evet.
Biz size bir gün sonrasında hemen genel anestezinin etkisi geçtikten sonra bir gün sonra size geçici protez taktık.
Evet.
Yaklaşık bir aydır onu kullanıyordunuz.
Evet.
Şimdi bugün kaynama tamamlanmış oldu. Yani kemikle bizim implantımız kontak olarak bizim istediğimiz seviyeye geldi.
Hı hı.
Temasları bizim istediğimiz seviyeye geldi.
Evet.
Yani biz buna kaynama diyoruz halk arasında. Şimdi de ölçüsünü alacağız. Hazırsanız başlayalım.
Hazırım. <chuckles>
Tamam, hadi bakalım.